Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten gelen şahane görüntüleri, eğlenceli kareleri sizler için paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç'in birbirinden muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Sizlerin de çok sevdiğiniz yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz olan Erkan Meriç muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oluyor. Sizler için sık sık paylaşımlar yapıyoruz. Oldukça güzel karelerimiz yine herkes tarafından merakla izleniyor. Evet arkadaşlar, Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç'in müthiş karelerini sizler için paylaşıyoruz. Bir dizide başrol oyuncuları olarak.